Merhaba, bugün işin özünde Türk mutfağının özünü konuşacağız. Ben doçent doktor Özge Samancı, Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanıyım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünde yüksek lisans yaptıktan sonra Fransa'da doktora çalışmalarıma devam ettim. Yemek tarihi alanında çalışıyorum. Osmanlı ve Türk mutfak kültürü alanında yaklaşık otuz yıldır akademik çalışmalar yapıyorum. Özyeğin Üniversitesi'nde iki bin on yedi yılından beri Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkanıyım. Bölümde gastronominin temelleri, yemek kültürü ve tarihi, Türk mutfak kültürü uygulamaları ve Türk mutfak kültürü mirası gibi derslerden sorumluyum. Onları veriyorum. Aynı zamanda üniversitede Tasarım, Teknoloji ve Toplum Yüksek Lisans programından geliştirdiğimiz Gastronomi ve Tasarım Yüksek Lisans modülünde de yine yemek kültürü ve tarihi dersini veriyorum. Bugün Türk Mutfağının özünü Türkiye Le Cordon Bleu Türkiye Direktörü Defne Tüysüzoğlu ile birlikte konuşacağız. Şimdi sözü kendisine veriyorum, kendisini tanıtması için.
Teşekkür ederim Özge Hocam. Ben Defne Ertan Tüysüzoğlu. Özyeğin Üniversitesi Le Cordon Bleu Türkiye Direktörüyüm. Boğaziçi Turizm mezunuyum. Ardından Michigan State Üniversitesi'nde okuduktan sonra aslında meslek olarak restorancılığı seçtim. Ee, bir müddet yurt dışında çalıştıktan sonra Türkiye'ye geri döndüm. Farklı otel ve restoranlarda çalıştıktan sonra da aslında e, ulusal bir zincir olan Kırkpınar Lokantaları isimli bir zincirin kurucu ortağı oldum. iki bin on iki yılından itibaren ise Özyeğin Üniversitesi bünyesinde Le Cordon Bleu Türkiye Direktörü olarak görevime devam ediyorum. Aynı zamanda otel yöneticiliği ve gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde ders veriyorum. Özge Hocam, izin verirseniz ilk soruyu ben sorayım. Belirttiğiniz gibi otuz senenin üzerinde e, Türk mutfağı araştırmaları yapıyorsunuz. E, ve tabii hepimiz Türk mutfağının içinde büyüdük ve bildiğimizi düşünüyoruz. Ama doğru bildiğimiz yanlışlar ya da tam ifade edemediğimiz bazı alanlar olabilir. Bize Türk mutfağının çerçevesini çizebilir misiniz önce?
Oo. <laughs> Tabii birkaç cümlede çizmesi zor bir konu fakat gayret edeyim. Türk mutfak kültürü diye tanımlayalım öncelikle ya da Türk mutfağı olarak tanımlayalım. Ee, Geçmişten gelen birçok kültürü içinde barındırarak günümüze ulaşmış, şu anki Türkiye coğrafyasında yaşayan ama aslında Türkiye coğrafyasının sınırlarında da izleri görülebilen bir mutfak kültürü. Türk mutfak kültürü kendi içinde Orta Asya Türk, Orta Çağ Arap, Fars, Selçuklu, Osmanlı, Bizans etkileşimlerini barındıran, aynı zamanda en yakın geçmişte altı yüz yıllık bir Osmanlı İmparatorluğu döneminin mirasını günümüze taşıyan, bu sebeple farklı kültürel cemaatlerin birbirleriyle etkileşimleri neticesinde ortaya çıkmış olan hem Akdenizli, hem Karadenizli, hem e, Kafkas, e, hem Balkan coğrafyası, bütün bu farklı coğrafyaların da özelliklerini bünyesinde barındıran bir mutfak, Türk mutfağı.
Aslında o zaman çok geniş bir coğrafyadan da bahsediyoruz.
E, aslında evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan mutfak Türk mutfağı olarak tanımlanabilir ama Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olarak Türk mutfağı görüldüğünde bunun e, daha geniş alanlarda olduğunu söylemek mümkün. Belki şurada şöyle bir tanım yapmakta fayda var. E, her mutfak kültüründe bir geleneksel mutfak vardır, bir de yöresel mutfaklar, öyle değil mi? E, Türkiye'de de geleneksel Türk mutfağı olarak tanımlayabileceğimiz mutfak daha İstanbul merkezli, Osmanlı Saray ve İstanbul başkenti olduğu için orada gelişen, kitaplaşan, eğitime yansıyan ve restoranlarda ve otellerde uygulanan mutfak. Bunun dışında Türkiye'de yöresel mutfaklar var.
Evet, ben Karadenizliyim mesela. Laz böreği bizim için meşhurdur.
Evet. Evet. Mesela Karadeniz'de de pilav yapılır ama hamsili pilav değil mi hocam? Ama aynı zamanda Urfa'da da perde pilavı yapılır. İstanbul'da pilavların envai çeşidi yapılır. Yani şöyle görüyorum ben, hani bir uçtan bir uça tüm ülkede bilinen yemek adları ya da teknikleri var ama her bölgenin kendi coğrafyasının getirdiği malzemeler neticesinde ya da kendilerine özgü tarihsel ve kültürel miras çerçevesinde çıkan farklılıklar var. Demin de dedim ya, Türkiye'nin dışında da bu mutfağı görmek mümkün. Orada şunu ifade etmek istedim. Aslında bugün baklava dediğimizde Yunanistan, Bulgaristan, Balkan coğrafyası, Türkiye, Orta Doğu, Kuzey Afrika, bütün o büyük coğrafyada var. Mesela bu aslında bir Osmanlı mutfak kültürünün mirasçısı. En e, zengin ve çeşitli örneklerini de bugün Türk mutfağında bulmak mümkün. Sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle haklısınız. Bir de şunu merak ediyorum hocam. Her zaman aslında söylersiniz, yemeğin milliyeti olmaz, coğrafyası etkilidir diye.
Evet. <laughs>
E, peki bu anlamda en sevdiğimiz örneklerden bir tanesi zannediyorum yaprak sarmalar. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, sarma ve dolmalar.
Evet.
Tabii yemeğin milleti değil coğrafyası olur. E, tabii ki milli mutfakların ortaya çıkışı milliyetçilik akımıyla ortaya çıkan bir şey ve on dokuzuncu yüzyıl. Hemen o bir parantezle belirtelim.
Dolayısıyla dolma ve sarma da tıpkı baklava örneğinde Balkanlardan Orta Doğu'ya, hatta Azerbaycan, Orta Asya'ya bütün büyük bir coğrafyada bilinen iki yemek. Ee, İstanbul kültüründe hepsine dolma denir. <laughs> Daha çok İstanbul'un dışına çıkınca sarma denir. Dolma ve sarma üzerine etli dolmalar var, zeytinyağlılar var. Zeytinyağlı dolma ve sarmalar Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Hristiyan cemaatlerin daha çok oruç dönemlerinde geliştirdikleri yemekler. Mesela bu ilginç bir bilgidir.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki hocam, şunu da merak ediyorum. Dünyada en çok tanınan mutfaklardan bir tanesi Fransız mutfağı.
Evet.
E, ve Fransızlar on yedinci yüzyılda e, La Varenne'nin aslında e, Le Cuisine François kitabıyla bunu e, yazı altına, kayıt altına almışlar.
Hı hı.
Escoffier'den bahsediyoruz, Carême'den bahsediyoruz.
Hı
Nitekim e, üniversitemizde e, bünyesinde Le Cordon Bleu'deki Fransız şeflerimizin hala e, başvurdukları kaynak bunlar.
hı. Hı
Peki Türk mutfağına baktığımızda buradaki teknik ve kültürle ilgili olarak ne gibi kaynaklar bulabiliyorsunuz? Nasıl araştırmalarla buna ulaşabiliyoruz?
hı. Evet, sizin de söylediğiniz gibi Fransız mutfağı günümüz gastronomi dünyasında mutfak sanatları alanında teknik anlamda öğretilen ve devam ettirilen e, mutfak bilgisini sunuyor ve bu tüm dünyada böyle. E, bir tek e, Le Cordon Bleu bünyesinde ya da Özyeğin Gastronomi bünyesinde değil, dünyanın başka ülkelerinde de. Bunun bir sebebi sizin de ifade ettiğiniz gibi çok erken bir dönemden itibaren yemek tekniklerini kayıt altına almaları, kitaplaştırmaları, geliştirip inceltmeleri ve profesyonel bir boyuta taşımalı. Türk mutfak tarihi çalışmalarında kullanabileceğimiz kaynaklar mevcut olmakla birlikte yemek kitapları, literatürü aslında çok geç ortaya çıkıyor. on beşinci yüzyıldan on sekizinci yüzyıla bize ulaşan bir yemek yazması yok mesela. on dokuzuncu yüzyılda matbaanın gelişiyle yemek kitapları çıkıyor ve bu bir aslında literer tür olarak çıkıyor. Yani tamamen aşçılık öğretmek ya da öğrenmek amacıyla değil de daha meraklısı için yazılan kitaplar olarak çıkıyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde bu kitapların e, basımları devam ediyor. Ve belki şunu da eklemek lazım. Yemek tarihi çalışmaları biz nelere başvuruyoruz kitaplar dışında? Arşiv belgeleri. Osmanlı arşivinde yer alan, özellikle Osmanlı saraylarına ya da başka konaklarına, imaretlerine alınan bütün mutfak alım satım defterleri muhasebe kaygısı yüzünden sizin de verdiğiniz derste ilintili olarak ince ince tutulmuş. Yani hangi malzeme giriyor, ne kadar giriyor, ne kadar ödenmiş. Biz yemek tarihçileri de bunları dönem dönem okuyarak farklı yüzyılların ya da farklı yerlerde, işte Topkapı Sarayı'nda, Dolmabahçe Sarayı'nda, bir paşanın konağında, mutfağında pişenleri görüp E, geliştiriyoruz, tahmin ediyoruz. Yani arşiv belgeleri biz yemek tarihi çalışmalarında esas e, unsuru oluşturuyor. En güvendiğimiz kaynaklar bunlar.
Peki Özge Hocam, bir dönem e, Fatih Sultan Mehmet'in sofrasında deniz mahsulleri yoktu, balık yoktu gibi bir e, bilgiler popüler olmuştu. Ondan sonra bunun doğru olmadığını nasıl e, siz tarihçiler keşfettiniz?
E, belgelere dayanarak, yani uzun süre yemek tarihi çalışmalarındaki en büyük tartışma sizin de söylediğiniz gibi Osmanlı saray mutfağında balık tüketilmez diye bir e, fikir. O, o tabii şundan çıkıyor. Bütün o alım satım defterlerinde balık çok yer almadığı için. Ama Fatih Sultan Mehmet'in mutfağı için alınanların listelendiği bir belge, kayıt, e, çok ünlü bir e, Osmanlı tarihçisi olan Ömer Lütfi Barkan tarafından aslında ta altmışlı yıllarda e, Türkçe'ye aktarılmış. Ama bu tabii sadece tarihçilerin ulaşabildiği bir e, nadide çalışma olduğu için bunun popülerleşmesi ve e, bilinmesi zaman aldı. Evet, Fatih Sultan Mehmet'in sofrasına karides, kekikli yılan balığı, istakoz gibi ürünler alınıyormuş. Daha sonra benim geç dönem çalıştım ben, ikinci Mahmut dönemi. Onun döneminde de lakerda, e, botarga, işte mumlu balık yumurtası, e, çiroz, Abdülhamit balığı çok seviyor e, falan.
Evet, çok güzel. Gerçekten çok enteresan bilgiler.
Evet. Evet. Dolayısıyla hani Türk mutfağını e, araştırmak için e, çok farklı kaynaklara bakmak gerek. Belgeler, kitaplar vesaire. Tabii şunu ben bu bağlamda size sorabilirim. E, Türk mutfak kültürü ve tarihi e, alanında çalışmak ya da bu konuda biraz bilgi sahibi olmak öğrencilerimiz ve öğrencileriniz için önemli mi ve gerekli mi sizce?
Hocam e, elbette çok gerekli. Çünkü e, az önce de belirttiğimiz gibi Le Cordon Bleu'de e, beynelmilel teknikleri, uluslararası teknikleri e, öğretiyoruz.
Hı hı.
Fakat bizim öğrencilerimiz ya da herhangi bir genç şefin diğer e, uluslararası şeflerden ayıracak olan aslında kendi kültürlerini bilmeleri, ürünlerini bilmeleri.
Hı hı.
Çünkü aksi takdirde sadece bir Fransız şef benzeri olacaklar.
Evet, doğru.
Halbuki kendi kültürlerini bilirlerse, teknikleri bilirlerse, ürünleri bilirlerse ve bunları doğru kullanırlarsa aslında kendileri de bambaşka bir yer bulacak dünyada diye düşünüyoruz.
Doğru, zaten özellikle staja giden öğrencilerimiz, öğrencilerimizin birçoğu Michelin yıldızlı restoranlarda Avrupa'da staj yapıyor, o şansa erişiyor. Orada o yemekleri öğrenirken, üretirken personel yemeği olarak da ya Türk yemeği yapıyorlar ya da şef onlardan ilham alıyor, bir şey yap diyor, menüye koyun diyor.
Evet hocam, hatırlarsanız bir öğrencimiz e, lokmayı e, bir menüye sokmuştu, İzmir lokmasını Amerika'da.
Öyle değil mi? Evet. Hem de çok ünlü bir restorandı, öyle değil mi? Evet.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla aslında genç şefler e, Artık çok yetişen, hem yurt dışında çalışan hem Türkiye'de önü çok açık olan Türk şef adaylarımız var. Onların mesleki kariyerlerinde Türk mutfağını ne kadar bilmeliler?
E, hocam şöyle düşünebiliriz aslında. Artık e, hem dijitalleşmeyle hem küresel e, hareketliliğin kolaylığıyla e, daha farklı mutfaklara ilgi büyüyor dünyada.
Dünyada değil mi? Dünyada yükselen bir trend Türk mutfağı.
Ve evet, e, bu Amerika'nın çok ünlü e, National Restaurant Association, yani Ulusal Mutf- e, Restoran Derneği iki bin yirmi üç Hot Topic, Hot Trend, yani en e, gözde trendlerden biri olarak Türk mutfağını gösteriyor bu sene.
Hı hı. Hı hı. Aa, çok güzel. Ne şan, çok güzel.
Aynı şekilde e, Datassential, gene Chicago e, temelli bir araştırma firması, e, en iyi ürünlerden birini tahin olarak gösteriyor.
Hı hı. Evet.
E, bunlar tabii çok fark yaratan şeyler. Ya da e, biliyorsunuz artık meşhur şef Ottolenghi e, Londra'da, e, o da e, Guardian'da yazısında e, pekmezden gözlemeye Türk mutfağı ilhamlı reçeteleri aslında sunuyor.
Hı hı. Ne güzel. <laughs>
Yani dünyada Türk mutfağına özellikle bu sağlıklı beslenme de söz konusu olduğu için büyük bir ilgi var.
Hı hı. Doğru, çünkü zaten Türk mutfağı kendi doğası itibariyle sürdürülebilir bir mutfak. Aslında sağlıklı, e, veganlar için çok zengin bir mutfak. Aynı zamanda kültürel anlamda da çok <clears throat> çok fazla unsur barındırdığı için aslında barıştırıcı da bir mutfak. Yani herkesin kendinden bir şey bulacağı bir mutfak. E,
Burada şeyi de söylemeden edemeyeceğim, daha yeni olduğu için e, İrlanda'da Dede Restoran, Ahmet Dede'nin restoranı ikinci Michelin'ini aldı.
ha, Michelin yıldızlı değil mi? Evet.
Bu da tabii çok gurur verici bir şey bizim için.
Onun restoranındaki çizgi de gene Türk mutfağı çizgisi mi?
Evet, gene e, Michelin'in e, mülakatında da e, Türk mutfağından ve Türk ilhamlı, Türk ürünlerinden ilham alıyorum. E, en önemli ilhamım da annem.
Ha, ne güzel. Zaten artık annelerin mutfağı ve e, mutfağın hikayesi artık e, herkesin gözdesi olan konular önemi ortaya çıktı. Tabii ben bir tarihçi olarak doğru hikayelerin <laughs> peşinde koşun diyorum. E, Türkiye'de Türk mutfağını <clears throat> e, yorumlamak isteyen şeflere ve daha doğrusu Türkiye'deki Türk mutfağını dünyaya daha tanıtmak isteyen gençlere, şeflere nasıl tavsiyelerde bulunabiliriz? Yani Türk mutfağını dünyada daha nasıl tanıtırız sizce?
Aslında şöyle galiba bir artık hem e, yerel mutfaklarda hem e, daha klasik Türk mutfağında da talep var.
Hı hı.
Çünkü e, evet bizim gençliğimizde belki annelerimiz, anneannelerimiz Türk mutfağını yapıyordu ama yoğun çalışma hayatı ya da yoğun e, metropoliten hayatta bunları bulmak daha zor.
Hı.
O yüzden aslında bu aradığımız lezzetleri restoranlarda da arıyoruz. Fakat burada önemli bir sıkıntıyı Türk olduğumuz için Türk mutfağıyla ilgili bir eğitim almamız gerekmediğini zannediyoruz bence.
Evet, doğru. Onu
Burada Fransız mutfağıyla çok ayrışıyoruz. Yani her Fransız aslında e, bir belli bir çerçevede, standartta Fransız mutfağı eğitimi alır. Onun için bizim genç şeflere de aslında önerimiz ya da şef olmak isteyenlere de belki Türk mutfağını daha e, çerçevesi çizilmiş bir şekilde bu eğitimi alması.
Evet.
Nitekim siz bu dersi de e, üniversitede öğrencilerinize veriyorsunuz.
Evet. Yani biz, e, evet, Özyeğin Gastro Mutfak Sanatları bölümünde Türk Mutfak Kültürü ve Mirası dersiyle öğrencilere bir çerçeve veriyoruz. Ama bunun yanında çok yeni bir program olan Le Cordon Bleu'nun Türk Mutfağı programı var. E, o çerçevenin yapısı nasıl? O, e, nasıl bir çerçevede ele alıyor Türk mutfağını?
Bu da çok çok gurur duyduğumuz bir program çünkü Le Cordon Bleu sisteminin içine Türk mutfağını katmış oluyoruz. Yani
Aslında dünyaya katıyoruz o zaman. Bu önemli.
çok doğru. Yirmi, çok doğru hocam.
Evet.
yirmiden fazla ülkede otuz okulu olan Le Cordon Bleu'yu araştırdığınızda aslında Le Cordon Bleu üzerinden Türk mutfağı eğitimi alabileceğinizi de görüyorsunuz.
Hı hı.
Bir uluslararası öğrenci için önemli.
Dünyanın neresinden gelirsek gelelim bu eğitim alınabiliyor. Çok güzel. Tıpkı Japonya'ya Japon mutfağını öğrenmeye gitmek gibi.
Ya da İspanya, İspanyol mutfağı.
Ya da evet. Bu çok kıymetli.
Bu da kıymetli.
Ve bildiğim kadarıyla, e, bu Türk Mutfağı programı uzun soluk bir, uzun soluklu bir program ve içinde hem en başta anlattığımız o geleneksel İstanbul kökenli mutfak ve yöresel mutfaklar da var.
Çok doğru ve yöresel mutfaklar için misafir şeflerimiz de oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu programın aynı zamanda planlanan yüksek lisansla ilgili kısmının müjdesini de siz verirsiniz.
Hı. Ha, evet, evet, öyle de bir planımız var. Evet, yüksek lisansta da bir birliktelik yapma planımız var. Türk mutfağı sizin için, e, böyle birkaç kelimeyle nasıl özetlersiniz? Yani e- e- en önemli özellikleri. Aynı soruyu ben de düşüneceğim. Demin söyledim biraz ama.
Evet hocam, aslında sanki sizin söylediğiniz çok güzel, e, kapsayıcı, e, sağlıklı.
Hı hı.
E,
Dünyada da wellness bu kadar, yani iyi yaşama bu kadar yükselen bir e, trend olduğu için Türk mutfağı aslında en çok sağlık yönünden birçok kişiye hitap edebilecek bir mutfak aslında. Her ne kadar bir sürü şerbetli tatlarımız tamam var, helvalarımız var. Ee, evet, mutluluk verici, evet.
o zaman bir de mutluluk verici diye ekleyelim mi hocam?
<laughs> Dengeli yemek ama aslında, çünkü sebze ve otun da çok olduğu bir mutfak. Ee, onu bazen unutuyoruz. Herkes kendi bölgesindeki mutfakla düşünüyor Türk mutfağını ama Ee, geçmişten itibaren sebzeler, <clears throat> yeşil salatalar, aromatik otlar, yenilebilir çiçekler, bütün yabani otlar, bütün bunlar aslında var mutfakta.
Muhakkak. E tabii bazen yurt dışında da e, yanlış tanıtıldığı için üzülüyoruz.
Hmm.
Sadece bir kebap ya da döner yaklaşımıyla tanıtılıyor olması tabii ki gerçekten bizi üzen.
Hmm. Evet. Bu bizi üzüyor. O biraz da kendiliğinden yurt dışına giden, e, göç eden vatandaşlarımızın iş kurma sebebiyle aslında gelişen bir şey bu döner meselesi Almanya'da ama şaka bir yana dünyaya da döner şu anda mal olmuş global bir yiyecek. Meksika'ya kadar ulaşmış durumda. Orada da kendi yorumları var. Ee, o da aslında Türk mutfağının bir başarısı bana göre ama çok daha farklı renkleriyle e, yaşatmak gerekiyor Türk mutfağını. Hı hı.
Bu yüzden de aslında acaba ürüne odaklanmak mı gerekir hocam?
Ha, tabii. Türk mutfağını yurt dışında tanıtırken bence de önce şimdi çok geniş bir portföy var. Bundan hangi unsurları biz tanıtacağız diye karar vermek gerek. Ürünleri seçmek gerek. Örnek veriyorum. Sadece aklıma gelenleri söylüyorum. Sumak, tahin, ne bileyim bulgur, e, kimyon, bilemiyorum. Onları bir, bence bir konsorsiyum yapıp bir karar verip önce ürünler ortaya çıkarılmalı. Bunlar mu muhtemelen coğrafi işaretli ürünler olacak.
Muhakkak.
E, <clears throat>
Hep söylüyoruz. Kinoa bu kadar öne çıktı da bulgur niye çıkmasın?
evet ve herhalde
Kimçi bu kadar öne çıktı, niye bizim fermentasyonu?
ha tabii buradan aslında şu konuya girmek gerek. Gastro diplomasi, o da aslında başka bir sohbetin başka bir konusu olacak derecede güzel ve derin.
Tamam. Bir daha o zaman bu konuyu ele alalım.
<laughs> İnşallah. Evet, gastro diplomasi ve Türk mutfağı.
Harika.